Onu bırakmayacağım.
Alya'cığım.
Bana ne?
Alya bırakmamız gerek lütfen. Alya'cığım bırakmamız gerek. Annesi kızacak bize artık. Bak uyumuş zaten. Uyuyacak neredeyse.
Anne bırakmayacağım.
Hayır anneciğim hadi. Getir kutusuna koyalım. Bak orada yemekleri var. Aç kalacak hayvan. Getir anneciğim getir kalk.
Şuna bak Emre dayı. Bir yere kaçamazsın.
Ay kaçıyor Alya.
Bir yere.
Topla oynamak istiyor galiba.
Kaçamazsın. Aa, ama top oynatalım. Ya var.
Alya'cığım niye bağırıyorsun?
Ya kediyle top.
Kızım oynasın oynasın.
Ya kediye onu atacağım. Ya dur.
Tamam hadi verin kedi oynasın biraz verin.
Dur. Bak. Hadi bak.
Ver bakalım oynasın.
Atacağım. Kedi bırak. Yakala.
At bakalım.
Yakala kedi. Yakala.
Ay kedi kaçtı mı Alya?
Anne kaçtı topumu da ben alacağım.
Alya'cığım kaçsın bir şey olmaz. Annesinin yanına gitti anneciğim bırak.
Beraber oynayalım. Hayır. Ben.
Tamam hadi yuvasına götür anneciğim gel. Hadi yuvasına. Hadi kızım annem hadi.
Hadi geçsin.
Eve gideceğiz şimdi onu da bırakacağız. Hadi anneciğim bırak.
O da Öykü hadi gel.
Hadi gidelim o tarafa.
Bir yarış yapacağız.
Hemen onu yuvasına bırakın çabuk.
İki. Anne yuvalasını ver bana ver.
Hayır hayır önce...
Hayır.
Alya tamam hadi.
Ben kimseye vermem.
Elini içeri sokma ama tam dışarıdan bırak anneciğim. Elini içeri sokma. Heh tamam aferin kızıma. Hadi bakalım kedilere bıraktım gidelim.
Hayır. Yarış yapacağız biz.
Hadi gidelim bakalım.
Hadi.